Merhaba arkadaşlar, Edebiyat Hocam kanalına hoş geldiniz. 9. Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Giriş Ünitesi 4. bölümle karşınızdayız. Bu videoda metinlerin sınıflandırılmasını işleyeceğiz. Çok önemli bir konu. 4 yıl boyunca işinize yarayacak. Lütfen bunu iyi dinleyin. Hemen başlayalım. Evet, metinlerin sınıflandırılması. Bilimin ve edebiyatın gelişmesi, buna bağlı olarak farklı alanlarda metinlerin yazılması, metinlerin sınıflandırması sonucunu doğurmuştur. Bu sınıflandırma metin türlerinin birbirinden ayrılmasını ve anlaşılmasını kolaylaştırmıştır. Metinler anlatım türlerine, yazılış amaçlarına, gerçeklikle ilişkilerine göre gruplandırılabilir. Buna göre metinler genel olarak öğretici metinler ve edebi yani sanatsal kurmaca metinler olarak ikiye ayrılır. Bunu çok iyi bilmemiz lazım. Metinleri genel olarak ikiye ayırıyoruz. Öğretici metinler ve edebi metinler olmak üzere. Bu iki metin türünü ayrıldığı noktalar hemen tablomuzda göstereceğiz bunları, özelliklerini. Gerçekten bunları çok iyi bilmeniz lazım. 4 sene boyunca işinize yarayacak. Hemen bakalım bunlara. Evet, edebi metinler ile öğretici metinlerin karşılaştırılması. Ölçüt olarak gerçeklik olarak bakalım önce. Edebi metinlerde gerçekler kurgulanarak aktarılır. Yani gerçek olduğu gibi aktarılmaz, sanatçının yorumuna göre kurgulanır. Öğretici metinlerde ise gerçekler yorumlanmadan olduğu gibi aktarılır. Bu yönü önemli. Amaç, edebi metinlerde amaç çeşitli duyguları yaşatmak, okuyucuya edebi zevk vermek amacı güdüler. Öğretici metinlerde ise okuyucuya bilgi vermek, bilgiyi okuyucuyla paylaşmak amacı güdülür. Amaç yönünden ayrılırlar. Üslup olarak yani dili kullanmasına göre bakalım. Edebi metinler üslup kaygısı vardır edebi metinlerde. İfadeler süslü ve sanatlıdır. İmgeler vardır, benzetmeler vardır. Yani dili olduğu gibi vermez. O sanatçının özelliğine göre dili kullanır ve süslü bir hale getirir. Öğretici metinler üslup kaygısı yoktur. Yani süslü bir ifadeyle anlatmaya çalışmazlar. İfadeler duru ve yalındır. Yani sade bir şekilde yazılır. Anlatım, edebi metinlerde anlatım nesnellik ve bilimsellikle değil, öznellik hakimdir. Önemlidir, kişiye göre değişir edebi metinlerdeki anlatım. Öğretici metinlerde ise konu tarafsız bir şekilde yorum yapmadan açıklandığından nesnellik hakimdir öğretici metin.
Anlama baktığımız zaman edebi metinlerde kelimeler yan ve mecaz anlamlarıyla kullanılırken öğretici metinlerde gerçek ve ilk anlamlarıyla kullanılır. Çünkü amaç sanat yapmak değildir. Bu yüzden gerçek anlamlarıyla kullanılır. Türlerine bakalım. Edebi metinleri masal, destan, roman, hikaye, efsane, mesnevi, şiir, tiyatro gibi türler edebi metinken tarih, felsefi, bilimsel metinler, deneme, makale, fıkra, söyleşi, eleştiri, haber yazısı, anı, mektup, günlük, gezi yazısı, yaşam öyküsü yani biyografi, öz yaşam öyküsü yani otobiyografi gibi türler vardır. Bunları bir kere de tabloda görelim. Evet gençler, metinlerin sınıflandırması tablosu bu şekilde, kesinlikle iyi bilmemiz lazım. Hemen bakalım. Biz metinleri önce sözlü ve yazılı olmak üzere ikiye ayırıyoruz. Bizim için önemli olan yazılı kısım. Sözlü kısımda münazara vardır. Münazara karşılıklı iki grubun tartışmasıdır. Bu tartışmada galip çıkar. Yani neyi savunduğun çok önemli değil. Önemli olan izleyicilerden olumlu tepki almak ve kazandığını gösterebilecek bir güce sahip olmak. Söylev nutuktur. Bir grubu hareketlendirmek için yapılan bir sözlü anlatım türüdür. Panel 3-5 kişi arasında sohbet havası içinde rahat bir sözlü anlatım türüdür. Forum, eğer panelin sonunda, yani bu 3-4 kişinin konuşmasının sonunda eğer izleyicilerden soru alınırsa bu sefer panel foruma dönüşür. Açık oturum güncel bir konunun 3-5 gibi 3-5 kişi tarafından televizyon önünde ya da yayın organları önünde yayın organlarıyla tartışmasıdır. Televizyonda gördüğümüz tartışma programları aslında açık oturumdur. Sempozyum, bildirge yayınlanır sempozyumda bir konuyla ilgili farklı özellikler taşıyan kişilerin bunlarla ilgili çalışmasıdır. Örneğin Yunus Emre ile ilgili bir sempozyum verilirse bir kişi Yunus Emre'nin hayatını anlatır, bir kişi onun ilahi yönünü anlatır, bir kişi onun felsefi yönünü anlatır. Bu şekilde ele alınan kişinin, ele alınan konunun farklı yönlerini farklı o bilim dallarıyla o özellikleri çok sahip olan kişiler tarafından verilir sempozyum. Konferans bir kişi tarafından verilir, bir konunun detaylarıyla anlatılır. Seyircilerden de soru alınabilir. Sözlü anlatım bu şekilde. Yazılı anlatımı biz ikiye ayırıyoruz. Edebi metinler ve öğretici metinler olmak üzere. Siz her sene bunları göreceksiniz.
Edebi metinleri ikiye ayırıyoruz. Olay çevresinde oluşan metinler, yani olay anlatan metinler, bir de coşku ve heyecanı dile getiren metinler olur. Coşku ve heyecanı dile getiren metinleri genel olarak şiir kısmını veriyoruz. Olay çevresinde gelişen metinleri de ikiye ayırıyoruz. Göstermeye bağlı metinler, bir de anlatmaya bağlı metinler olmak. Göstermeye bağlı metinler tiyatro göstermeye bağlı bir metindir. Onun alt dalı olan modern tiyatro ve geleneksel tiyatro da alt dallarıdır. Bunlar da yine tiyatronun koludur. Modern tiyatroda trajedi, komedi, dram var. Geleneksel tiyatro, yani geleneksel halk tiyatromuzda ise Karagöz, Meddah, orta oyunu, köy seyirlik oyunları mevcuttur. Anlatmaya bağlı metinlere baktığımız zaman fabul görüyoruz, masal görüyoruz, halk hikayesi, hikaye ve romanı görüyoruz anlatmaya bağlı metinlerde. Gençler, bunları çok iyi bilmemiz lazım. Öğretici metinleri de ikiye ayırıyoruz. Kişisel hayatı konu alan metinler, bir de gazete çevresinde oluşan metinler. Mektup, günlük, anı, biyografi, otobiyografi, gezi yazısı kişisel hayatı konu alan metinler iken eleştiri, makale, deneme, fıkra, haber yazısı, sohbet, röportaj, mülakat ise gazete çevresinde oluşan metinlerdir. Lütfen bu tabloyu çok iyi öğrenin çünkü sizin için çok önemli bir tablo olacaktır. Evet, kitabımızda yer alan iki metni göreceğiz. Buraya baktığımız zaman şöyle bir şey diyor. Aşağıdaki isteklerin belirtildiği iki farklı metin verilmiştir. Bu metinlerden hareketle edebi ve öğretici metinlerin özelliklerini belirleyiniz diyor. İstida, Ya Rab, insanoğullarından çektiğim yeter. Gökyüzünde benim hissime düşeni ver. Altına dilediğim gibi ömrümü sereyim. Altına ömrünü sermek mecaz anlamıyla kullanılmış, imge kullanılmış. Mendil kadar olsun tarlamı ayır. Beni doyuracak ağacı göster. Rabbim, insanoğullarından çektiğim yeter. Yalnız senin ellerin gezensin ömrümde. Beni yalnız sen mahkum et, eylesen azat. Ve yalnız sen canımı iste benden ki nereye saklayacağımı şaşırmadan vereyim. Buraya baktığımız zaman duygusallık hakim. Yine kelimelerin gerçek anlamıyla değil mecaz anlamlarıyla kullandığını, yine anlatıma baktığımız zaman süslü ifadeler olduğunu görüyoruz. İmgeler kullanılmış. Bu da bunun bir edebi metin olduğunun göstergesidir. Diğer metnimize baktığımız zaman Gençlik ve Spor Bakanlığı'na yazılmış bir dilekçe görüyoruz. Yükseköğrenim Kredi ve Yurtlar Kurumu Genel Müdürlüğü Kredi Dairesi Başkanlığı'na Ankara. Kurumumuzdan almakta olduğum burs yani kredi öğretim kurumundan izin almış olmam yani kayıt dondurma sebebiyle kesildi. Ancak izin süremi tamamlayarak öğretim kurumuma başladım.
Burs kredimin tekrar ödenmesini istiyorum. Öğrenci belgem ekte sunulmuştur. Bilgilerinizi ve gereğinizi arz ederim diyor. Burada resmi bir yazı görüyoruz ve kullanılan sözcüklerin gerçek anlamıyla kullandığını yine görmüşüzdür. İşte iki metin arasına farklara baktığımız zaman ikisinde de istek vardır. Birisinde, yani bu metinde, dilekçede resmi bir istek vardır ve kelimeler gerçek anlamıyla, ilk anlamlarıyla kullanılırken az önceki şiirimize baktığımız zaman bir edebi metindi. Oradaysa yine bir istek vardır ancak orada edebi bir dil kullanılmıştır. Yine kelimeler orada süslü olarak kullanmıştır. Yine imgeler kullanmıştır. Yani alışılmamış bağdaştırmalar, benzetmeler kullanmıştır. Bu da edebi metinle öğretici metinlerin farkını gösteriyor. Lütfen bu videoyu iyi izlemiş olun. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.